Merhaba. Abi bir şu. <laughs> Bugün yeni karakter gelmiş oyuna, onu alacağım. Evet, bu kadar basit.
My magic's thicker than gumbo.
<laughs> Kişi gelmiş. Ve bana şeytan çıktı şu anda. Farklı hesaptayım çünkü diğer hesabıma girmek istemedim. Biraz üşendim o hesabıma girmeye. Hemen günlük hediyemi de alıyorum. Günlük hediye olmazsa olmaz. Ben bir tane günlük hediyeyle şey aldım. Karakter aldım. Bir tane günlük hediyeyle. O yüzden benim için günlük hediyeler çok önemli, tamam mı? Evet, burada şimdi iki tane ee, beleş kutumuz var. Kutu demeyeyim de işte. Melek hediyesi var. Bir de şeytan hediyesi var. Açıyorum. Bak, melek için adı üstünde, tamam mı? Bana güzel bir şey ver. Hani melek iyi olur ya, yani bana e, böyle karakter sıkıyorum senden bilmiyorum da güzel bir şey ver işte. Kostüm falan ver bari. Hoppa! Allah seni kahretsin, kahretsin. Evet, bir şey vermedi. Adı gibi melek değilmiş. Ben şeytan olduğum için şu an beni şeytan seçti oyun. Bu, acaba bundan mı güzel bir şey gelecek? Abi hazır mısın abi? Açıyorum. O Mete çok güzel bir şey çıktı ya. Bana çıksın ondan, ben de istiyorum. Hakan be. Mete ya. Tamam, böyle bir şey çıktı bana. Bu ne be? Aa, kitap asılmış. Durun bir dakika, bir dakika. Kitap asılmış. Harbi lan. Bu ne? Bu ne be? Çok güzel. Haydi dersem ne olur? Ne oluyor? Aa, aa işte hesaplaşma geri gelmiş. Tamam, çok iyi. Güzel. Çok güzel bence. Evet. Aa, buradan gidiliyor, tövbe tövbe. Evet, şimdi burada e, yeni oyun modlarımız var. Üç tane zaten işte hesaplaşma gelmişti aslında ama bunu merak ettim. Yeni sezon gelmiş Lariye. Al. Oha! Hadi böyle güzel bir şey ver ne olur. Ya. Ya. Ama ya. Neyse, bir daha sıkar belki efsanevi. Bir daha sıksın diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Evet, şimdi ee, Lola mı girsem? Nereye gireyim? Nereye gireyim? Colette'le girmek istemiyorum. Colette çok yüksek kupa olduğu için şimdi.
Don't touch my scrapbook! My yo-yo brings all the pain to your face.
Sarlı'yla da girmek istemiyorum. Nereye gireyim? Hmm, neyse Lola gireyim ben. Biraz yükselteyim ya bunun seviyesi neymiş bu böyle? Bir seviye.
Tamam yeter bu kadar. Gitmiyorum zaten daha fazla da. Gireceğim hadi. Evet gidiyorum. Hadi. Oo, bu arada ekran çok güzel olmuş. Yeni kostümler de gelecek. Buradan belli oluyor zaten. Yeni kostümler de gelir. Burada okul başladığı için artık ee, <laughs> video çekmeye devam edeceğim. Okul başlayınca devam etmeyi düşünüyordum ben. Bir ay mı iki ay mı oldu okul başladı. Artık devam etmeyi düşünüyorum. Bu nasıl bir oyun modu lan? Aa, ben birisini öldürdüm de ruh çıktı içinden. Ay tövbe tövbe. Bu bize vuruyor bu kasa. Bu nasıl bir kasa? Abo. Abo dur. Dur bir dakika bir dakika. Bu ne be? Savaşı Savaşı bir kim oluyor? Pardon da. Biz bir miyiz? Onlar iki mi? Anlamadım. Anlamıyorum. Neyse biz gidelim bari. Biz ele aldık başımıza gidiyoruz. Şimdi bir kızız biz sadece. Gidiyoruz. Ya bu bana vuruyor ya, ben bundan gıcık kaptım. Gerçekten. Ben bunu bir daha oynamam ya bu oyun modunda. Ama oynamazsam olmaz. Oynamazsam ama olmaz. Onlar bizden daha önde ya. Hayır istemiyorum sizin bizden önde olmanızı. Ya elim kırıyorlar. Yedi oldular. Ben ölürsem onlar kazanıyor. Ölmemem lazım. Oo tamam tamam tamam. Ruh geldi, ruh geldi. Bunlar güzel bir şeyler be. Hani benim öyle dediğime bakmayın da. Oo, oo bunlar ne yapıyor be? Çok iyiler. Oğlum ben bu ruhlayı bayıldım, bayıldım yani gerçekten. Mendiş, kendiş, Mendiş, kendiş. Yanlışlıkla bastım bu arada. <laughs> Gerçekten bu arada. Evet, Lu beş arttı. Ben Lu'yla hiç oynamamış mıyım lan? <laughs> Lan ben Lu'yla oynadım. Oba! Oba! Allah. Aga be. <laughs> Sen de asıl ya. Asıl mı? Frank açtım da. Şu daha güzel. Daha önemli benim için sadece. Aa elmaslı alayım mı?
My magic's thicker than gumbo.
Harbi elmaslı alayım mı ki? Bilemedim bak şimdi. Bilemiyorum. Oh. Şimdi biraz görev yapmak istiyorum. Bu ilerisinde yüz kredi almak istiyorum çünkü. Tamam bir tane kısa bir görev yapalım. Yok kısa olacak sürecek bir görev. Görev. Ne Hmm. Bu mu daha az? Yoksa bu mu daha az? Tabii ki de bu daha az. O zaman tek hesaplaşmaya girelim. Ama ya ben bunlara girmek istiyorum. Olmaz, görev yapamıyorum maalesef. Ya karakterden görev yok mu? Dur bir dakika. Öf ya, karakterden ben görev istiyordum. Neyse. Bunu iki iş yapmak zorundayız şimdi. Hiç olmadığı görev yaparız artık. Tamam, Sarli iyi bana göre yani.
Tais-toi. Let the carnival of carnage begin.
Ben Sarli ile biraz iyi oynadığımı düşünüyorum. on bir seviye bir de biraz fazla vuruyor. Bu farklı değil mi? Yine buna girmek istemiyorum da yine. <laughs> Bu sefer buna gireceğim. Bir de böyle bir şey var bunda. Hadi bakalım girelim. Bu arada ben hala klavyeye alışamadım. Benim yeni klavyem oldu şimdi. O klavyeyle biraz oynamaya çalışıyorum. Ve bastı artık. Bu arada benim ana hesabıma da sesler çıktı yani.
Spin, swing and circus bling.
Artık seslerim var.
Magnifique!
Video çekmeyeli benim Brawl Stars hesabımda bayağı şey değişti.
It will take more than that.
Bayağı bir şey değişti.
Oh, patisserie of misery.
Bu hesap da oldu aynen.
Straight from the streets with zero defeats.
Bu nasıl oyun? Ben hala anlamadım. Şimdi benim bunları öldürmem lazım. Ha, boşuna mı gitti?
Let the carnival of carnage begin.
Bunlar ölmüyor neden ya? Ya vuruyor mu?
Espèce de ouf.
Ölsene ya. Gıcık kaptı bu. Sen, sen de.
Tais-toi. Aïe!
Ay ay El Primo gitti. El Primo beni yakından sokmuş. Öldü. Bir ruh derken. Ay, birilerini öldürünce ruh kazanıyorsun. Tamam şimdi okey anladım. Tamam tamam. En kere ölmüşüm ama en çok hasar benim. Dediğim gibi biraz fazla vuruyor ama öldüremiyorum.
Le freak, c'est chic.
O bu on beş artı lan, çok iyi be.
Distract and disarm.
Ama ya benim için şu anda bu önemli. Bunun hızlı gelişmesi lazım. Hızlı gelişmen gerekiyor senin. Mecbur görev yapacağız. Başka çaremiz yok çünkü. Aga be. Evet. Bu arada şaşırdım az önce. İki tane mi knockout dedim de bu beşe beş mi? Tamam. beşe beşe olabiliyor. Evet. Sıfır kupayla girmek istiyorum ki kazanalım. Bununla girmek istemiyorum. Asla Angela'yla girmem.
Edgar'la gireyim bari. Ne yapayım başka?
Back on the grind.
Tamam yeter bu kadar artık. altı yaptım işte hani.
YOLO!
Ana hesabımda da altı benim.
Woo!
Geçici açmak istiyorum. Sırf o yüzden aslında böyle yapıyorum. Hadi be alsın ya. Bunun asılması çok uzun sürüyor. Bunu uzatıyorsun işte. Direkt başlayalım. Bitsin gitsin ya. Ya Rabbim ya. Hadi iki saat bekliyoruz başlamasını.
Can't believe I have to do this. I'm lagging.
Tamamdır. Peki. Bunları da alalım, hemen alalım. Orada Frank var. Tamam, seni de alayım, onun üstüne gidelim hemen. Gelin lan buraya. İkinizi de alırım. Ben ölmeyeyim de. Neyse ikisini de alamadım.
Don't look at me. Back on the grind.
Ha, üf, hiç güzel spreyim yok ya bundan başka. Bu ne ya? Üf, bu ne be?
I'm lagging.
Ay yanlışlıkla atladım be. Hadi be. Neyse biraz hızlandım en azından ama gitti. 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 Bu nerede be bunlar? Birbirlerini öldürsünler.
Great, now everyone hates me.
O canı az kalmış. Güzel güzel.
So awesome.
Sağ awesome. Tamam. Oh tamamdır. Görevi tamamladık. İçim rahatladı şu anda.
Can't believe I have to do this.
üç krediyi alalım da. dokuz kredi. Ondan sonra dokuz tane şey kalacak. dokuz kredi kalacak. Evet. dokuz krediydi.
My magic's thicker than gumbo.
Evet alıyorum. Ve Cici geliyor. Cici dilini mi yapıyorsun ya? Ben Frank açmak istemiyorum ya. Başka bir şey yok mu? Değiştiremiyorum ya. Neyse. Bir tane daha karakter gelecekmiş herhalde böyle hayaletli hayaletli. Onu alırım artık, onu asarım. Cici neredesin be Cici?
Doll maker, soul taker.
Gel buraya. Param bitecek.
Reaper magic.
Hayır ya. Üf. Elmasımı da harcamak istemiyorum. Aa Cici de kostüm yeri asılmıyor.
Mmm, this hot mess is gonna melt your soul, child.
Çok mantıklı çünkü hiç Cici'nin kostümü yok ki.
You are so bad. Oh my god.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa daha buraya da gelmemiş ki Cici. Nasıl asılsın? Daha karakterler kısmında diyor. Ha varmış. Tamam varmış tamam.
Hmm. Bunu alsam mı ki bilemiyorum. O çok pahalı zaten. Bir şey almak istiyorum ya Cüce'ye daha şu anda ben.
My voodoo is gonna get you.
Bu neyse, Ender kostüm falan gelmemiş mi ya? Bunun bir tane Ender kostümü vardı.
Y'all about to get stitched. <laughs>
Aa, bu çok güzelmiş. Musluklarından oynuyormuş. Be. Neyse, bir şey alamıyorum Cüce'ye şu anlık. Evet, neye girsem? Neye gireyim? Buna gireyim. İlk defa oynayacağım bu arada Zuzu'yla. Daha güncelleme yeni geldi. Ben eve yeni geldim. Oo, üçümüz de Zuzu'yuz. Abi bu şaka mı?
Walk softly, for the dead listen close.
Şaka mı? Fotoğrafını çekecektim de nasıl çeksem şu an buradan bilmiyorum. Ya bu melekmiş ya. Üçümüz de seçim oldu.
Hexes and curses coming your way. My needle is on point.
Oo, oo bayağı iyi lan Zuzu. Bu arada gerçekten.
I'm pulling a string here.
Hadi be.
Looking for my next plaything. Oh, you better bring it.
Bu arada kesinlikle öneriyorum sana Zuzu'yu. Oo, bu ne be?
Negative four points.
Biz artık suyun üstünde de yürüyebiliyoruz. Çok iyi. Çok iyi lan. Ama Sarı'ya biraz dişi benziyor. Biraz dişi Sarı'ya benziyor. Benzemiyor mu? Bu arada benim bundan çok aramda fark yok. Karakterlerimiz aynı. İsimler farklı. Aa, benden üç bin daha fazla varmış ve ben bir kere ölmüşüm ama hiç ölmemiş. O kadar sadece aramızdaki fark. Başka hiçbir şey yok.
I'm built different, y'all.
Hiçbir şey.
<laughs> Stay mad.
sekiz kupa kazandım. Yüksek kutu aldım. sekiz kupa kazandım. Hadi be cücü cücü mü oldu? Sen de güzel bir şey ver artık. Evet. Sen berbat şeyler vermeye devam ediyor bunlar. Neden? Ne anlayamadım ben. Bunlar bile sizden daha iyi. Biraz önce efsane çıktı da. İşte boss çıktı. Neyse. Ben mega kutularımı geri istiyorum. Ölüm kutu da gelse razıyımdır. Benim zaten ana hesabımda Leyla var. Ama cici yok. Dur bir dakika, bir dakika. Başka hesabıma gireyim. Girdim. Buna gireceğim. Dur bir dakika.
Oh, you better bring it.
Bu hesapta da varmış lan. Biz Mete ile ortak kullanıyoruz da bunu. Mete cücü çıkartmış. Nasıl becerdim Mete ya? Ya burada işte hiçbir şey var. Neden almıyor bu? Neden almıyor?
Allah Allah, hem de beş kredi varmış. Krediler bizim için çok önemlidir. Cin açıyoruz sonra. Aa, bu hesaptan da şeytan ya. Cin açıyoruz. Çok <laughs> şey oldu şimdi. Hem de gizemliydi değil mi Cin? Ben burada Pem'i, Pem'i istiyorum da mesela kesin gider Edgar asır. Asar. Bu arada kesin Piper istiyor. Orada çünkü mesela Edgar seçerse bu iş olur. Evet, burada Penny ya da Carl istiyorum.
Triangulation rocks the nation. Sleeping with the fishes.
Burada da Spike istiyorum. <laughs> Bu arada bu hesapta sonra iki tane efsanevi oldu herhalde. Yok, üç tane. Evet, üç tane olmuş. Bir an, bir anda Cücü'yü efsanevi sandım da. Bu arada Mete yaptı bunu. Ben bir kere bile hiç oynamadım Surge'le. Oynarsam Mete bana neler eder şimdi. <laughs> O yüzden oynayamıyorum.
Let's go!
Leonard yeni kostüm almış bana sormadan.
Build and brawl!
Bir de değiştirmiş bana sormadan. Değiştiremez. Bu hesabın ana sahibi benim bir kere. Arda kullanıyoruz tamam ama ana sahibi benim. Şimdi Mete'ye bir şey diyeyim. Evet, çok da güzel durdu. Burada altın altın. Tamamdır, tamam. Ee, Okey.
The spirits don't like you.
Lanetli. Oh my gosh. Oh my god. Olabilir. Çok normal ve doğal bir şey. Gelin bakalım bir tura. Dur, ben hangi oyun moduna girdim? Hangi oyun moduydu o? Hayır. Bunu istiyorum.
Step up or step out.
Bu arada cici olduğu için bu hesaptan devam edeceğim.
Oh, you better bring it. Dolly says, lights out.
Bu yerinde duruyor mu bu? Aa yo, yürüyormuş. Aa, vurursan duruyor.
Negative aura points.
Ya ölmek istemiyorum.
Y'all.
İşte benim son bir ruh kalmıştır.
Step up or step out.
Kalmıştır. Ya maç bitti. Çok çabuk bitti. Nasıl ya? Üf, keşke ölmeseydim ya. Ölmeseydim yıldızlar rahatladım.
Stitching up that W, y'all.
Üf ya. Neyse. Ege be. Alamadık. Hoppa! Sürekli <laughs> aynı şey çıkıyor sürekli ya. Neyse bu hesaba girelim. Benim ana hesabıma girelim. Az önce bu hesaba girmeye üşendim.
Run, brawl, explode. Hashtag life goals.
Bu ne be? Oo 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 beni en altlara atmışlar. Bu ne be?
Ne hesabımı geliştirmem lazımdı benim aslında ama yan hesaplarımdaydım. Evet. Bu hesaptan Cücü'yü almak istiyorum ama Kenji'yi de almak istiyorum. Yani bilemiyorum. Kenji mi Cücü mü? Kenji mi Cücü mü? Karar veremiyorum. Kenji'yi açmak istiyorum ama daha çok var. Bilemiyorum. Cücü'yü mü alsam Kenji'yi mi alsam? İkisi de çok güzel karakterler. Ama Cücü top, topçuyu da çok sevmiyorum. Dur, Kenji neydi o? Kenji sen neydin? <laughs> İçini unuttum ben. Neyse Kenji. Kenji. Evet, sana bunu, bu kostümü almak istiyorum.
Loyalty and duty. I fear nothing.
Aa, bunu altın gümüşle sıkmış. Ben daha yeni fark ediyorum. Evet, Cici burada. Buraya gelmiş Cici.
Doll maker, soul taker.
Evet, önünde şey olsa da, yani bu olsa da şöyle bakıldığında gözü görünüyor ve gözünde hiçbir şey yok. Sapasağlam bir gözün var. Neden? Kafanda neden fincan var? Neden pantolonun yırtık? Bunun neden gözünden solucan çıkıyor ya? Tövbe tövbe. Bu nasıl bir karakter ya? Eli de kırılmış çocuk. Ay kıyamam. <laughs> Ama korkuyorum yani, gece yatağıma gelse korkuyorum. Neyse, benim bugünkü videom bu kadar. Cici'yi aldım ama iki elmasım gitti. İki tane elmasım gitti ya. Neyse. Benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım güzeldir. Bay bay.